Erhan sen şeyi bilirsin. Anadolu Ermeni Ermeniler Anadolu'da ne zamandan beri yaşıyorlar?
Yani şimdi tam tarihini bilmiyorum ama biz geldiğimizde e,
Ne zaman yani biz geldiğimizde?
Biz derken Selçuklar.
yani biz Selçuklar olarak geldiğimizde, yani Hı hı. Malazgirt'ten önce tabii Türkler gelmeye başlıyorlar. bin on sekizden itibaren gelmeye başlıyorlar. Doğu Anadolu'nun bir kesimiyle Kafkaslar'dalar. Yani bütün Anadolu'ya yayılmış bir durumda değiller. Ee, Kars civarında, Van civarında, Ani'de, bu bölgede dört tane Ermeni prensliği var. Ve daha sonra Türkler o bölgeye gittikçe, e, yani Anadolu'ya yerleştikçe e, Ermenilerle münasebete geçiyorlar. Yani Selçukluların, Türklerin ilk defa Ermenilerle münasebete geçmesi o dönemdedir. Yani bin on sekizden sonradır.
on ikinci yüzyılda, on birinci yüzyılda.
E, tabii daha önceden beri bu topraklarda yaşıyorlar ve e, şöyle bir problem var. Bizans'ta mezhep kavgalar var. Bizans Gregorian, şey Bizans Ortodoks, bunlar Gregorian.
Ortodoks.
Ve Bizans'ın büyük bir baskısı var ve tarihteki, yani daha önce olduğumu bilmiyorum, ilk büyük Ermeni tehcirinde bin yirmili yıllardan sonra Bizans gerçekleştiriyor. Van'daki özellikle Ermenileri alıyor, İç Anadolu'ya getirip Sivas'a yerleştiriyor.
Niçin?
Güvenlik açısından yapıyordu. Yani sınırlarını ve Ermenileri daha iyi itaat altına almak için. Çünkü daha iyi itaat altına almak için Ermenileri itaat altına alıp asimile etmek için yapıyor.
Daha itaat altına. Ha.
Ve zaten aynısını Süryaniler yaşıyor. Yani Anadolu'ya Türkler geldiği zaman Süryaniler de e, mezhep farkından dolayı Bizans'la ihtilaf halindeler. Zaten Ermeni ve Süryani tarihçilerin kitaplarında şu yazılıdır. Türkler işte e, Rumlar gibi e, dinimize karışmıyorlar. Bizi rahatça, özgürce yaşamaya e, izni veriyorlar diye ve tabii bu bir avantaj olmuştur Anadolu'da bizim yayılmamız açısından da. Daha sonra Haçlı seferleri sırasında da e, Haçlılar Ermenilerin bir kısmını alıp Maraş, Adana taraflarına e, aşağı bölgelere doğru indiriyorlar. Yani bu şeyler sırasında olmuştur. Tabii Ermenilerle mesela Bizans arasında bu din kavgaları ile ilgili e, çok nahoş olaylar da anlatılır. Yani böyle burada anlatılamayacak tarzda o dönemin tarihçilerinin kitaplarında hadiseler geçmiştir. Tabii bizim geldiğimiz zaman e, bunların zaten prenslikleri de Bizans tarafından ilhak edilmiş. Yani siyasi bir şeyleri yok. bin yetmiş birde Alparslan geldiği zaman bir şeyleri kalmamış artık siyasi yapıları.
Hı hı.
Ve uzun süre gerek Selçuklular döneminde gerek daha sonra Osmanlılar döneminde bir problem çıkmıyor. Yani da ne Rumlarla ne Ermenilerle bazı mahalli olayların dışında bin sekiz yüzlü yıllara kadar büyük bir problem çıkmamıştır. Yaşanmıştır ve burada ben her zaman söylüyorum şunu tek o oluyor.
Arada ama tek tük şeyler vardır.
Yani e, yani o genelde bunların sebebi vergidir.
Yani arşivde görünüyor şeyler. Tek tük böyle.
Yani vergi problemi çıkıyor. En problemli yer zeytundur. E,
Yani şey bölgesi.
Maraş tarafında. Bugün Süleymanlı mıydı tam ismini hatırlamıyorum.
Maraş. Zeytun diye biliyorum orayı olaylardan.
Ee, şu anda değişti ismi.
Maraş.
Oranın da sebebi şu. Diyorlar ki dördüncü Murat zamanında bize diyorlar e, vergiden muafiyet fermanı verdi padişah. Ferman nerede? Ferman yok. Mühümme defterlerine bakılıyor. Mühümme defter, yani fermanların suretlerinin kaydedildiği defterlere bakılıyor.
Yok.
Defter yok. Bu ya, bir yüz küsür yıl e,
Neresi?
Şey, e,
Maraş değil mi?
Maraş'ta.
evet.
Maraş'ta da Süleymanlı dedin galiba.
Maraş'ta bugün Süleymani, Süleymanlı mıydı? Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum şimdi ismini.
Hı hı.
Yani bir Zeytun'da uzun süre problem olmuştu. Bu vergi meselesinden dolayı devamlı bir de e, bölgenin dağlık olduğu söyleniyor. Gidip görmediğim için bilmiyorum. O bölgede isyanlar oluyor bu vergi meselesinden dolayı. E, ama uzun süre özellikle dış güçler karışmadan önce, yani Fransa'nın ve İngiltere'nin ve Rusya'nın müdahaleleri olmadan önce büyük problem yok. İlk problem ne zaman çıkıyor? on sekizinci yüzyılda çıkıyor. O da ilginç bir şey. Fır, e, yok bin yedi yüzlü yıllarda başlıyor.
bin sekiz yüz otuzlar galiba, değil mi?
Onun sebebi farklı. Fransızlar bu bölgeye misyoner gönderiyorlar. Bakıyorlar Müslümanları din değiştirme ihtimalleri yok. Ermeniler üzerine e, çalışmaya başlıyorlar ve Ermenileri Katolik yapıyorlar bir kısmını. Yani bu Ermenileri Katolikleştirmeden dolayı bazı problemler yaşanıyor ki burada yaşanan da şu: Ermeni Patrikhanesi dindaşlarını, mezheptaşlarını kurtarmaya çalışıyor. Devlete şikayet ediliyor, çatışmalar oluyor filan. bin altı yüz doksanlarda, bin yedi yüzlü yılların başlarında ve Katolik Ermeniler ortaya çıkıyor. on dokuzuncu yüzyılda ise özellikle İngiltere ve Amerika'nın etkisiyle bu sefer Ermenilerin protestanlaştırıldığını görüyoruz. Yani kendi mezheplerinden ayrılıp e, protestan edilen Ermeniler. Yani bunlar da Ermenilerin yaklaşık yüzde onu civarındadır. Yüzde onu protestan olmuştur, yüzde onu da e, Katolikleşmiştir.
Yani yüzde yirmi gibi bir rakam mı çıkıyor?
E, yani bir yani yaklaşık yüzde on beş yirmisi bin dokuz yüzlü yıllarda farklı mezheplere geçmişlerdi. Ama asıl şey bin sekiz yüzlü yıllarda kopuyor. Bunun sebebi şu. Daha önce de bahsettik. Avrupalılar artık bin yedi yüzlü yılların sonunda Osmanlı tebaası olan Hristiyanların Osmanlı idaresinden kurtarılması gerektiği kanaatindeler. Bunu uygulamaya koyuyorlar bin sekiz yüz yirmi birde Yunanistan bağımsız oluyor. Daha sonra bunu Balkanlarda diğer devletler takip edecektir.
Bir e, seyircimizden geldi. Zeytun şu anda Tufanbeyli diyorlar.
Tufanbeyli mi?
Özkan Bey göndermiş. Özkan Özkul.
Tufanbeyli mi, Saimbeyli mi?
Bilmiyorum. Saimbeyli daha aşağıdadır.
Ha, Tufan. Daha aşağıda.
Daha aşağıdadır.
Tufanbeyli olabilir. Bunun üzerine Ermeniler de Türklerden kurtarılacak milletler kategorisine giriyor. Ee, Balkanlarda yaptıklarını Anadolu'ya uygulamak istiyorlar ve bunun en iyi uygulandığı yer doksan üç Harbi'nden sonradır. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşından sonra bu savaş Osmanlı İmparatorluğu'nun omurgasının kırıldığı savaştır. Yani tamamıyla devlet burada artık diz çökmüştür. Ondan önce Romanya'yı bile elinde tuta-, tutan devlet o dönemde doksan üç Harbi'nde Yeşilköy'e geliyor biliyorsunuz yani Ruslar. Yani eğer dünya siyasi dengeler olmasa İstanbul'u işgal edecekler.
Evet.
Bunun üzerine e, Ayastefanos Anlaşması'nda Mart bin sekiz yüz yetmiş sekizde yapılan anlaşmada on altıncı maddeydi. on altıncı maddede Anadolu'da ıslahat yapılması. Bu şudur, bunu açmak lazım. Avrupa'nın süper bir formülü var. Şunu uyguluyor. Türklerden bir bölgeyi koparmak istediği zaman o bölgeye diyor ıslahat yapacaksınız. Islahat yani özellik veriyor. Özellik verildikten sonra e, o bölgelerde belli bir süre sonra bu özellik bağımsızlığa gidiyor. Yani bunu biz nerede gördük? Birçok e, Makedonya'da ve diğer yerlerde gördük, Balkanlarda. Aynısını e, Ermenist-, Ermeniler için Anadolu'da uygulamak istiyorlar.
Evet.
Ve bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Ayastefanos Anlaşması İngiltere'nin devreye girmesiyle Berlin Anlaşması olarak değişiyor birkaç ay sonra ve orada da on altıncı madde altmış birinci madde oluyor. Doğu Anadolu'da ıslahat yapılacak. Yani ben tarihçi olduğum için ıslahat lafından, reform lafından her zaman ürkerim.
Yahu şu laf kelimesini kullanmayın, sözünden deyin. Laf başka manada kullanılır.
Sözünden her zaman ürkerim.
Evet.
Çünkü şu budur. Şu reform, reform demek, ıslahat demek özellikle siyasi reformsa sizin bir yerinizin koparılması demektir.
Bir kelimesi.
Tarih boyunca hep bu böyle olmuştur.
Evet.
Tabii Abdülhamit, ikinci Abdülhamit tahtı o sırada biliyor ne olacağını. Yani ama mecbursunuz e, belli şeylere yapmaya. Bunun üzerine belli bir dönem e, şey yapılıyor. E, bu ıslahatlar erteleniyor. Yani Abdülhamit belli bir süre sürüncemeye bırakıyor. Bazı paşalar, yabancı paşalar, Baker Paşa gibi, Ali Şefik Paşa gibi tayinler oluyorsa da ancak bin sekiz yüz doksan beşten sonra Şakir Paşa, Ahmet Şakir Paşa, Ali Karaca'nın güzel bir kitabı vardır bu konuda. Bu reformun ıslah Ali Ahmet Şakir Paşa.
Ali Karaca'nın,
O şey değil. Ali Karaca'nın. Bizim üniversite Yok hayır.
Ali Naci Karaca'nın.
Bizim üniversitede öğretim üyesi bir arkadaşımız var. Ali Karaca'nın güzel bir kitabı var.
Ha ha ha. Öyle mi diyorsun ki çünkü.
Bu e, Abdülhamit'in ıslahatı üzerine, şey Abdülhamit dönemindeki bu ıslahat projesi üzerine Şakir Paşa vasıtasıyla bazı e, ıslahatlar yapılıyor, teftişler yapılıyor. Bu o şey değil.
Bu Şakir Paşa o şeyin Halikarnas balıkçısının Şakir Paşa'sı mı dedesi?
E, Halikarnas Balıkçısı değil, yok bu o değil.
Ha ha ha.
E, önemli bir isim bu da. Yani çok önemli bir devlet adamı.
Daha sonra bin dokuz yüz beşten sonra Avrupa'da çıkan ve Rusya'nın Japonya ile savaşından dolayı hadiseler biraz erteleniyor. Asıl iş İttihat Terakki yönetime geçtikten sonra tekrar alevleniyor. Yani Berlin Anlaşması'nı uygulayın diyorlar devamlı surette. Islahat yapın, reform yapın, ıslahat yapın. En son bin dokuz yüz on üçte meclis toplanıyor. Mecliste tartışılıyor. Yani Ermeni bölgelerine ıslahat yapmamız lazım diye. Baskı var çünkü Rusya'nın, özellikle Rusya'nın çok ağır baskısı var. Bunun üzerine en son, bu önemlidir, bu bizde pek anlatılmaz.
Evet.
sekiz Şubat bin dokuz yüz on dörtte Yeniköy Mukavelename'si imzalanıyor.
Hı.
Bu,
Ben de oraya ne zaman geleceksin diyordum, evet.
bu şu. Sivas, tabii bu Sivas dediğiniz bugünkü Sivas değil, daha geniş topraklar. Trabzon, vilayet yani vilayet de denilen bölge.
Vilayet.
İşte Bitlis, Van, Diyarbakır gibi. Yani Trabzon'dan Diyarbakır'a kadar bir çizgi çekerseniz bunun doğusunda kalan bölge ikiye ayrılıyor. İki vilayet kuruluyor. Bunların başına yabancı müfettişler getiriliyor. Yani kuzeydekine Hollandalı Westerneck, güneydekine Norveç'te Hof.
Yalnız bu konu Türkiye'de hiç şey yapılmaz.
Yapıldı. Yeni, hayır hayır.
Hayır.
Ha bir kitap yazıldı.
Akademik araştırma tabii ki yapılır. Efendim tabii de bilinmez.
Ha bilinmez, doğru.
Bilinmez.
Yani şeyin kitabı var.
Bilinmez.
Ee, Zekeriya Türkmen'in Tarih Kurumu'ndan çıkma.
İşte kitaplarda kalıyor bunlar.
Çok, o da yeni çıktı. Güzel bir kitaptır o.
Bunlar Türkiye'de bilinmez. Yani Türkiye'ye yabancı sömürge valileri gelmiştir.
Bilinmiyor. Doğru. Yani iki tane yabancı vali tayin ediyor. Ve işin enteresanı şu, o bölgelerde beş milyon nüfus var. Ermenilerin oranı yaklaşık yüzde on yedisi. Yani sekiz yüz altmış altı bin elimizdeki istatistiklere göre.
Hı hı.
Ama birebir eşitlik veriyor. Yani Ermeniceyi kullandırtıyor. O bölgelere Ermeni memurlar atıyor Müslüman memurların yanına. Zaten daha önce var eşit oranda. Yani orada Ermenistan'ı kurmanın yolunu açıyorlar. Bu şu demektir aslında, Ermenistan kurulması o bölgedeki üç milyondan daha fazla Müslümanın sürülmesi demektir.
Süleymanlıymış.
Süleymanlı değil mi? Doğru hatırlamışım.
Evet.
Ee, ve bu Hof gidiyor mesela.
Evet.
Norveç'te Hof Diyarbakır'a, Bitlis'e gidiyor, çalışmaya başlıyor. Westerneck görev yerine gidemiyor ve savaş çıkıyor. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı çıkınca bu uygulama yarım kalıyor. Şimdi eğer savaş çıkmasaydı o bölgelerde Ermenistan kurulurdu. Yani bunu da bizim engelleme gücümüz bana göre o dönemde yoktu.
Evet.
Yani aynı Makedonya'dan, Üsküp'ten nasıl sizin dedeleriniz, anneanneleriniz geldiyse o bölgelerdekiler de Batı'ya ve İç Anadolu'ya doğru göç etmek zorunda kalacaklardı. Savaş o bölgelerde Ermenistan'ın kurulmasını engellemiştir. Ve tabi burada yani bu Yeniköy Mukavelename'sinin üzerinde durmak lazım. Yani bu Türkiye'yi, yani o dönemdeki Osmanlı'nın Anadolu topraklarını parçalayan bir anlaşmadır.